Arkadaşlar merhaba. Yolda ablam iki tane serçe ya. Sanki bir araştıracağım bakalım. Serçe gibi duruyor ama bilmiyoruz. Serçe olduğunu tahmin ediyoruz. Daha yeni bulduk. Bugün sağanak bir yağış vardı. Büyük ihtimal ağaçtan, yuvasından düşmüş olabilirler. İki tane yavru. Onları hemen göstereceğim size şimdi. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım biraz karanlık ama. Bakın iki tane küçük serçe yavrusu. Bir tanesi sanki rahatsız gibi. Bir tanesi rahatsız gibi ama bir bakacağız bakalım. Bakın şimdi kursağı boş. Büyük ihtimal acıktı galiba. İnşallah ölmez. Buna yemek vermemiz lazım. Biraz kötü gibi. Ah, hii, boynu mu kırılmış yoksa bunun ya? Niye böyle yapıyor?
Ha? Bilmiyorum.
Diğer kuşu kaybettik. Maalesef. Sebebini bilmiyorum ama zaten bir tanesi rahatsızdı. Büyük ihtimal oydu galiba.
Sıkıyor musun?
Yok, sıkmıyorum.
Sık ağzına, o yememez ki.
Ha, sıkıyorum canım. Kuşu sıkmıyorum. Bak. Hoppa. Kardeşini kaybettik paşam.
Osman zaten ölecekmiş herhalde. Şey yapamadı. Yiyemez de zaten herhalde.
Maalesef kaybettik. Sen canlıydın ama. Of. Onun bir yeri kırıldı.
O sert bir yere düştü o herhalde.
Aç bakalım ağzını. Aç ağzını. Yemeyeceğim mi daha?
Senin açman lazım.
Hop. Tok musun lan sen? Tok musun lan sen? Tok musun? Tok musun lan? Tok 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 tok. Bakın şuna. Çok canlı.
Biraz daha tarafa çek. Ortalaman lazım ha.
Bir ay, bir ay, bir ay sürmez ya. Sürer mi acaba? Ah. Al bakalım. Al al. Çekinme. Üzgünüm, kardeşini kaybettim. Ömer. Ne yapıyorsun? Yeni misafirleri mi karşılıyorsun? He? Hayırdır? Arkadaşlar bir tane arkadaşımızı kaybettik maalesef. Gerçekten çok üzüldüm ama bu diğer yaşayan e, serçeyi de Bir an önce karnını doyurup biraz da su içirdik. Ee, ve böyle bakın ampul yaptım. Ee, ampulü altında anne sıcaklığı kadar olmasa da e, onu sıcak tutmaya çalıştım. Bakın sıcağı gördüm mü nasıl gevşedi. Sıcağa doğru bakıyor. İnşallah iyileşir. Beraber e, onu dışarı doğasına salarız. Arkadaşlar minik yavrumuz kendine geldi. Ee, bildiğiniz gibi bu yavrunun kardeşini kaybettik maalesef. O bu yaşam mücadelesini devam edemedi. Ama bu yavruyu kurtardık en azından. Ee, ablam Allah razı olsun. O yağmur, e, sağanak yağmur yağmıştı. O zaman e, iki yavruyu bulmuştu ama bir tanesinin durumunun kötü olduğunu söylemişti. E, büyük ihtimalle o ölen olması gerekiyor. Şimdi biz de böyle işte bende kafes vardı. Sultan Papağanı kafesi. Ona koyduk. Burada bir geçici bir süre misafir edeceğiz. Ondan sonra salacağız. Salarken de video çekeceğim ben inşallah. Bu mutluluğu hep beraber paylaşalım diye. Şu an araya girdi. Gördüğünüz gibi. Biraz hareketli. İnşallah sağlığına kavuşur da bir an önce salarız.